İşte bir tane yengeç yosunların üzerinde kalmış. Denizin içindeyiz aslında. Su hala çekilmeye devam ediyor. Türkiye'nin birçok sahil kesiminde, Silivri'de, Büyükçekmece'de ve Selimpaşa'da aynı görüntü var. Burası Silivri ve şu anda biz denizin orta noktalarından bir tanesindeyiz. Ve bakın su çekildi, burada adacıklar meydana geldi. Peki bunlar neden oluştu? Bilimsel açıklaması var mı? Normalde buralarda deniz canlıları dolaşıyor, evet, yüzülüyor ama çekilmiş. Evet.
Denizin çekilmesi bana ona şey yapıyor, deprem, depremi hatırlatıyor.
Neyi?
Hemen başta söyleyeyim, bu deniz çekilmesinin depremle herhangi bir ilgisi yok. Bu bakımdan vatandaşlarımız rahat olsunlar.
Bizim bulunduğumuz bu alan buraya kadar su oluyor mu normalde?
Buraları buluyordu.
Şuraya kadar geliyor.
Tabii, tabii, aynen.
Yılın e, bu dönemlerinde her zaman bu sezonda e, Silivri veya Türkiye'nin başka kıyılarında e, deniz çekilmeleri yaşanabilir. Bu dönemde kar yağışları suyun kar halinde dağlarda tutulmasını sağlıyor. Dolayısıyla deniz e, suyu e, tatlı e, akarsuyla beslenme durumu olmuyor.
Yani deniz akarsuyla beslenemeyince su azalıyor ve bu çekilmeler mevsimsel olarak tekrarlanıyor. Şu anda kıyıdan otuz metre uzaktayız ve suyla dolu olan bu alanda rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Çünkü su inanılmaz çekilmiş. Denizin etrafında suyun çekilmesiyle birlikte midye kabukları kumların üzerine saplanmış ve işte bu şekilde duruyorlar. Her yerde aynı görüntü var ve yüzlerce midye kabuğu bu şekilde suyun üzerinde kalmış. Denizin bu kadar çekilmesinde başka etkenler de var.
Rüzgarın karadan denize doğru esmesi su seviyesinin biraz daha aşağı düşmesine neden olur. Başka bir nedenle eğer denizin derinliği fazla değilse burada az bir su çekilse bile, yani beş on santimlik bir su çekilmesi bile geniş alanlarda görüldüğünden sanki çok fazla suyun gerilediği gibi bir izlenim edinilebilir.
Uzmanlara göre havalar ısınınca çekilen su yerine gelecek ve kıyı eski haline